Bu sorular nasıl çözülüyor hiç anlamıyorum diyen öğrencilerime gelsin. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü satırı sana vermiş ve diyor ki 15. satırın 4. kutusunda ne yazıyor diye sormuş. Bak bunu bulmanın çok kolay bir yolu var. Çok iyi dinle beni. Burada zaten 1 var. Buradaki 3 ne? Hocam 1 ile 2'nin toplamı, buradaki 6, 1 artı 2 artı 3, buradaki 10'da 1, 2, 3, 4'ün toplamının ta kendisi. Hocam bunun 4. kutuyla ne ilgisi var? Beni çok iyi dinle. Ben şimdi hemen bir üst satıra çıkacağım ve 14. satırda şurada yazan sayıyı arayacağım. Hocam madem 14. satır, 1'den 14'e kadar toplamam gerekiyor. Bu da 14 çarpı 15 bölü 2 ile mümkün. 14 ile 2'yi sadeleştirirsem 7, 7 kere 15 bana 105'in ta kendisini verir. Yani burada ne yazıyormuş? 105. O zaman şurada ne yazar? 106. Burada 107, burada 108 ve burada da 109'un ta kendisi yazar. Demek ki cevabımız 109'dan başkası olamazmış. Matematikte korkuyorum dediğin o soruların daha pratik çözümlerini bulmak istiyorsan ilk 12 soru bankası çözümlerinde görüşürüz.